Hepinize merhaba arkadaşlar. Konumuz bildiğiniz üzere gebelik, erken gebelik teşhisleri. Nasıl öğrendim, ne gibi belirtiler yaşadım. Sizinle bunları paylaşmak istiyorum. Çünkü ben gebeliğimde birçok yerde araştırma yaptım. YouTube kanallarında, Google'da soru cevaplara baktım. Pek <clears throat> iç açıcı cevaplar göremedim. Birkaç kanal gerçekten benim içimi böyle çok açmıştı. Hani beklediğim cevapları vermişti, beni aydınlattı. Ben de yardımcı olmak istedim. Çünkü gerçekten insan bu süreçte sorularına cevap, işte düşüncelerine acaba benimle aynı mı? Benim izlediğim yolumu izledi? Nasıl geçti? Benim böyle çıktı ama karşı nasıl acaba? Hep bir acaba acaba. Ben de gebelik sürecim başladı. Şu an 6+2'deyiz. <laughs> Daha çok yeni. Ama güzel bir gebelik. Şu an gayet iyi gidiyor. Sizinle de paylaşmak istedim. Buranın altına istediğiniz soruları yazabilirsiniz. Cevaplarım. Ben nasıl öğrendim? İlk baş ona geleyim. Benim ilk, yani son adet tarihim 19 Mayıs. Başladığı günden itibaren hesaplanıyor çünkü. 19 Mayıs 4 gün sürdü. İşte benim beklediğim bir gebelik bu zaten. Adetim <clears throat> 2 gün 3 gün geçti. Ama geçmeden önce nasıl oldu? Bu gördüğünüz testlerin haricinde ben bir 5 tane daha falan yapmıştım. Onlar da negatif çıktı. Bir 4 gün kala yapmıştım. Olmadı. 2 gün kala yaptım. Olmadı. Adet günüm yaptım. Olmadı. Dedim ki herhalde bu ayda yine yok. Yani geçen ay o kadar çok beklemiyordum ama bu ay gerçekten bekliyordum. Sonra yok. Adet günümde yaptım, yok. Sonra adetim geçti. 3 gün yine yok. Tek çizgi. Ben artık diyorum ki yok, tamam, stresten işte adet olmuyorsun. Çünkü beklediğin bir ay bu ay. Bir de çok araştırmalar yapıyorum. Mesela kimi insan diyor ki adetime 4 gün kala çıktı. İşte adetime 5 gün kala çıktı. Adetime 3 gün kala çıktı. Vesaire vesaire. Çizgileri göre adet günü olanlar var mesela, çizgi gören. Benim yok yani. Ondan sonra elimde 5 tane falan gebelik testi vardı. Ben hepsini yaptım. Son bir tane kaldı. Adetim de 5 gün geciktiği akşamı bu. Son bir tane kaldı. <clears throat> Ondan sonra dedim ki yapayım. Ne kaybedeceğim ki hani. Yine yoktur ama öylesine ben yapayım dedim yani. Ondan sonra ben yaptım. Gece yaptım bunu da bu arada. Saat 12.30 1 falandı. Ondan sonra hemen baktım bir şöyle göz yanılgısıyla, nasıl olsa beklemiyorum ya. Şu testte görüyor musunuz bilmiyorum ama şurada.
İncecik bir çizgi çıktı. İnanamadım. Gerçekten inanamadım. Şurada. Erken gebelik testi diye geçiyor bunlar da. Şöyle görüyorsunuzdur belki. Açtım yani, şu kılıfında görünmüyor çünkü. İşte bunda incecik bir çizgi çıktı. Ben inanamadım. Gerçekten inanamadım. Dedim ki yani ne bileyim bu testlerin yanılma şansı da pek yok ama yine dedim ben bir tane daha yapayım sabah. İlk idrarımla. Sonra yaptım. Şöyle bir şey çıktı. Şuradaki çizgiyi görüyor musunuz? Şu. İnanamadım yani. Hemen gittim kan tahlili verdim. 20 Haziran'da verdim kan tahlilimi. Sonuçlarım çıktı. 19. Beta HCG'm 19 çıktı. İnanamadım. O kadar üzüldüm ki. Yani dedim ki işte bu boş gebelik olabilir, kimyasal gebelik olabilir. Daha HCG'm çok düşük. İnternetten bakıyorum işte benim HCG'm atıyorum 1500 çıktı, 300 çıktı, 150 çıktı, 80 çıktı. İşte hiç 20 çıkan okumadım yani açıkçası. 19-20 çıkan. İşte birkaç kişi yazmış ki 19-20 çıkan işte kimyasal gebelik oldum, HCG'm katlamadı falan falan. Yani ben çok üzüldüm açıkçası. Bir yandan bu çizgileri gördüğüm için çok mutluyum ama HCG'min de o derece çıkması beni gerçekten çok üzdü. Sonra doktorum dedi ki 2 gün 2 günde yapmamız gerekiyor aslında ama biz dedi bir hafta bekleyelim bakalım nasıl katlayacak. Hani 2 günde yapmanın bir anlamı yok. Hani en fazla 40 çıkar, işte 80 çıkar falan. Tamam dedik biz. Bunlar ilk testlerim bu arada. Şunlar. Ondan sonra ben ayın 27'sinde yine gittim. Test verdim. Kan testi. Bu arada test aç tok hiç fark etmiyor kan testi. Sonra testlerim benim çıktı. Kan testim. İşte ben böyle o kadar panik oldum ki nasıl çıkacak, işte kötü mü olacak, iyi mi olacak bekliyorum böyle. Sonra doktorum bana dedi ki HCG'n 1347 çıkmış. Bir oh dedim yani. Çok mutlu oldum gerçekten. Çünkü çok güzel katlamış bir 5-6 gün bir hafta içinde. Hani gayet güzel gidiyor dedi. Bir de keseyi görebilecek miyiz acaba diye düşündü. Baktık biz 5 artı 6'ydım tam ben keseyi gördüğümüzde. Minicik bir santim falan yani böyle küçücük ya, o kadar küçük ki ama keseyi gördük. Oh dedim hani ondan sonra. Sonra doktor dedi ki bakalım dedi haftaya kalp atışlarını duyabilecek miyiz? Hani kalp atışlarını duyana kadar bir oh diyemiyoruz falan dedi. Sonra haftaya gideceğiz işte, daha henüz duyamadık. Ama keseyi gördük.
Yani demek istediğim bunlar da 20 Haziran demiştim ya ilk çıkmıştı bunlar diye. 23 Haziran'da yaptım. Ondan sonra 28 Haziran'da da şunu yapmıştım. Şu 23 Haziran yaptım ki. Yani adet tarihimden kaç gün sonra? Bir 7 gün sonra falan herhalde. Bu da bir 10 gün sonra falan olması lazım. Bakar mısınız çizgiye? O kadar koyu ki. İşte bu 1347 olan HCG'm çıkmadan bir gün önce falan bu da. Şu da işte 19 çıktığında falan. Şöyle göstereyim. İnce bir çizgi var şurada tam. Yani o kadar hassas testler ki bunlar. Yani ben hiç bu kadar beklemiyordum hani 19'da çıkaracağını. Bunlar da öyle dediğim gibi. Gelelim nasıl belirtiler yaşadığıma. Ben adetten 2 gün 3 gün önce falan böyle belirtileri yaşamaya başladım. Ama çıkmadı tabii ki daha o zaman ancak kandaymış, idrara geçmemiş demek ki. Aşırı derecede karın ağrım ve gazım vardı. Ya o kadar çoktu ki yani böyle beni çok rahatsız edecek derecede karın şişliğim ve gazım vardı. Ondan sonra bir o şikayetim vardı. Adetim geçti. Ondan sonra benim böyle bir idrara çıkmam başladı. Böyle idrara çıkıyorum, sıkça idrara çıkıyorum. Böyle günde kaç kere idrara çıkıyorum. Bir akşam beni uykumdan uyandırdı. Sabaha karşı bir iki defa falan idrara kalkmıştım. İnternetten de araştırıyorum işte böyle hamilelik belirtileri nelerdir falan falan. Orada da diyor ki işte sık idrara çıkma, gaz, işte mide bulantısı falan. Ben ihtimal veriyorum ama işte testlerim de negatif olduğu için bunlardan önce ben bir 5 tane daha falan yapmıştım. Onlar da negatif tamamen. Ondan sonra bu belirtileri gördüm ben sadece. Hiç öyle mide bulantım, işte ayılmam, bayılmam vesaire, kokulara duyarlılık, hiç öyle bir şeyim olmadı. Herkes de zaten bu süreç HCG olsun, belirtiler olsun hepsinde farklı çıkıyor yani. Ondan sonra şu zamanlarda artık şu an 6 hafta 2 günlük falanım ben. Şu zamanlarda hafif hafif artık sabahları midem bulanmaya başladı gibi. Onun dışında karnımda bir hep ağrı. Bir de bu adet olduktan sonra işte ben ilk testi yapmadan önce falan ve yaptıktan sonraki günlerde yoğunlaştı. Sol ve sağ kasımda ara ara batmalar. Birden acı, dokunamama, o gibi şeyler vardı. Zaten ben çoğu belirti var ama ben de hani insan psikolojik de düşündüğü için hani testler negatif çıktığında pek ihtimal de vermek istemiyor açıkçası.
O şekilde yani benim şu an 6 hafta dediğim gibi 2 günlük, doktorumuz da gayet güzel ilerleyen bir süreçte de testim güzel katlamış. Kan testim. Beta HCG'm yani. Keseyi gördük. İnşallah bu süreç güzel devam eder, ilerler. Allah isteyen herkese gerçekten nasip etsin. O kadar güzel bir duygu ki yani şu an insanın içinde bir pirinç tanesi kadar bir yani manasız bir şey olmanın, bu duyguyu yaşamak isteyenin gerçekten Allah herkese versin. Güzel bir duygu, gerçekten güzel bir duygu ama olmadı diye asla ve asla üzülmeyin. Benim dediğim gibi bu ay ilk defa yoğunlaşmıştık. Bu ay bekliyordum yani. Allah nasip etti. Ama hani çaresizdim yani. Hani ilk testlerde görmediğim için yok diye düşündüm. Ondan sonra yani hiç kimse ümidini kaybetmesin. Bu ay olmasa öbür ay olur. Doktorlar zaten bir sene zaman tanıyorlar. Kontrolü bile doğru düzgün yapmıyorlar bir seneden önce. Sadece dediğim gibi benim geç döllenmem olmuş olabilir. Aslında düzenli adet oluyorum. 28 günde bir tam olurum. Hiç günüm sekmez. Ama sanırsam geç döllenmem oldu. Çünkü düzenli adet olduğumda bu testlerin adetten önce çıkması gerekiyordu. Adetten önce görmem gerekiyordu benim bu çizgileri. Ama ben adetin 5. günü gördüm bunu geç kalmamdan. Demek istediğim erken test yapmayın. Kesinlikle ve kesinlikle yapmayın. Adetiniz en az 4 gün 5 gün geçsin. Zaten testlerde bile diyor ki adet geçtikten en az 5 gün sonra. Doktorlar da öyle diyor mesela. En az 5 gün sonra. Yani gerçekten isteyene herkes nasip etsin Allah. Bu kadar. Siz sorularınızı yazabilirsiniz. Bu kanal tamamen bilgilendirme amaçlı çekilen bir kanal. Hoşçakalın. <laughs>